Oğlum sen iyi misin? Ben iyiyim. Ama arkada hala saldırılar oluyor. Bayağı bir saldırı var arkada. Bunu öldürmek benim işim kardeş. Ben bir kaktüsüm. Ama ki herkesi öldürürüm. Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Hey! İskelet yürüdün ya ulan Allah. Ben Edgar olarak sayılırım. Ama ben bir Mısır'ım. Artık herkes çağırma vakti gelmiş. Allah üzerime düştü. En son ben onu yok edeceğim. Baba. Dikkatli ol. Kendini vurabilirsin. Mesela şu silah. Kendini vurdur. O az daha kendini vuruyor. Allah! Bir arkadan vurur. Bir arkadan vurmaya başladı galiba. Allah! Ne oluyor? O bir arkadan vuruyor. Gerçekten. Yardım et. Arkadan vuruyorlar baba. Arkadan vuruyorlar. Kimsiniz siz? Ben onların yanına gidip bakacağım. Tamam mı? Yanına gideceğim. Onların kim olduğunu bakacağım. Şuradan silahı alıyorum ben, haberin olsun. Haberin olsun baba. Allah bir çıkamadım. Allah. Ulan iskelete geldi tam da popom ya. Neyse dur. Bir ayağa kalkmayalım.
Biri öldü mü la? La bizim niye haberimiz olmadı? Uy. Neyse şunu bir öldürek hadi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğlum. Lan niye vurmuyor buna? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu ölmüş gitmiş kül olmuş. Ya geç şuradan ya. Ölmüş gitmiş kül olmuş. Abo bu da ölmüş la. İskelet tarafından mı öldün la sen? <laughs> Ölmüş la yine bu. Oo kocaman silahı varmış. Iskelet Mahmut. Iskelet, iskelet. Şimdi sana vuracağım, sen olacak. Aa! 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 Allah. Yardım etsem iyi olur. Oğlum. Oğlum. Allah Allah. Lan bu çocuk nerede? Dur lan bir bakayım şuna. Oğlum. Silah da gitmiş. Oğlum. Lan neredesin? Dur silahı buldum. Silahla ateş ederiz. Ya. Oğlum. Herkes öldürmüş gitmiş bu. Vallahi bildiğin. Oğlum. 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 La ölmüş oğlum. La ölmüşsün. La Allah seni biliyorum. Ölmüş la. Dur. Elimde bir şey vardı. Ben onu yapayım. Nerede lan bu? Hih. Şu. Aynen. Oğlum kendine gel lütfen. Şunu. Ah. Geldin mi? Oğlum yine öldü ya. Ah. Okey. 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 Kafanda takılı tut. Allah. Ne oldu ya? Oğlum ben sana kurtardım ya. Hadi yürü git işine bak şimdi. Tamam herkes ölmüş zaten. Bu Mahmut bile ölmüş. Şunu bir canlandır da bir güzel öldürelim şunu. Kimmiş?
Baba öyle güzel bir canlandırdı ki. Kendi kendine ölüyor lan bu zaten. Aa, bu da ölmüş. Haberimiz bile yok ya. Hepsi ölmüş resmen. Şşt, şşt. Biz öldürmedik bunları. Kendi kendine ölmüşler. Bu da ölmüş. Allah Allah. Olay kimin içinde acaba? Allah Allah. Aha. Sen ölmemişsin. Ulan sen mi öldürdün? Koca kafalı. Evet ben. Ah, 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 ah. Ölüyor, ölüyor. Ölüyor, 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 ölüyor. Al şunu. Ah. Lan sen az önce iskelet değil miydin? Allah ipi ben vurdum var ya. Hepinizi canlandırıp yeniden öldürmeye kalkışacağım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Adam ölümsüz olmuş be ya. Neyse. Dur bekle, belki bir şeyler buluruz. Vallahi. Artık herkes öldürmekten herkes çoluğunu çocuğunu getirmiş resmen. Bu mu sizi yok eden? Baba la buna herkes her şey yapılır ya. Ulan bu kim ya? <laughs> Bu ne oğlum? Bak bu karpuz dah yapılır öldürülür oğlum ya. Biliyor musun? Çak diye kafanı kırarım şimdi. Benim oğlumu öldürdüler. Şimdi de ben onların oğlunu öldüreceğim.
Başlasak mı artık? Hadi başlayak artık. Siz kimsiniz oğlum? Lan siz kimsiniz la? Siz hayırdır la? Hayırdır oğlum? Hayırdır la sen? Hayırdır?
Oğlum kalpten gidiyorum. Oğlum kalpten gidiyorum. Oğlum kalpten gidiyorum. Yemin ediyorum kalpten gidiyorum.
Ah, baba iyi misin? Ah, ben iyiyim de. Babamı öldürdünüz. Ah. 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 Ha ha, kendi babasını öldürdü. Ha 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 ha. Allah. Sağ ol. Kendi babanı öldürdün. Al. Ah, benim ayağım gidiyor. Bir şeyler oluyor ya. A, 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 a. Oğlum. Oğlum. Ulan şunu da şunu. Sen de bir git öl ya. Oğlum şunu da. Lan bana bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şey. Allah. Aa. Oğlum, oğlum. Öldüm ben. Gittim. Şunu tak. Ah. Taktım baba. Senin yarı parçan kaldı sadece. Seni öldüreceğim. Bekle sen. Adım adım. Şimdi seni öldüreceğim. Öldü. Ve öldüğü gibi yok oldu. Baba sen iyi misin? Ben iyiyim. Ama galiba kalpten gidiyorum oğlum. Maalesef birazcık kötüyüm. Ölüyorum oğlum. Bu silah kendi kendine sıkıyor. Kimin kontrolünde bu silah? Kimin? Baba, baba öldün, öldüm baba.
Şimdi kim öldürdüyse ben de onu öldüreceğim. Ama önce bir şey yapmam gerekiyor. Onların babasını öldüreceğim. Sen çocuksun. Yürü git başımdan. Tüh. Seni getireceğim. Senin baban az önce öldü. Evet. Sen kimsin oğlum? Hayırdır la? Senin kontrolünde. Bak senin kontrolündeyse ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım bak senin kontrolündeyse. Ağzını burnunu kırarım. Kırdım bile. Baba öldürdüğünün farkında mısın? Çekil yoldan. Çekil. Çekildim la. Baba sen iyi. Evet. Sen kimsin şimdi? Elma kafa. Sen bir çekil bakayım çocuğum. Silah artık benim mi kontrolümde lan? Silah benim kontrolümde gerçekten. Bu ne oğlum biliyor musun? Ah. Yanlışlıkla kendime vurdum dostum. Yanlışlıkla kendime vurdum. Ölmeden önce son dua et. Hop kendime geldim. Babam öldü. Daha zamanı gelmedi. Sana da babamı öldürdüğüne göre işte son duanı etmiş. Abuzettin kıllı bacak. Gel bakayım buraya. Boğa gibi basarım bak. Bak. Seni bir döverim cehenneme uçarsın. Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle? Silahı getirin.
Oyun dursun. Şimdi onu bir güzel pataklayacağım. Oyun dursun. Allah. Allah, bende bir şey oldu. Sen babamı ne hale getirdin? Abi vay be. Ya senin ben. Neyse şunu öldürmeye gideyim ben. Oğlum bir dakika. Bana bir tane silah bile gerekmiyor şu an. Çünkü öldürmeye tabii çok kolay. <laughs> Sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsundur tabii. Allah. Ne oldu lan? Ne oldu? Öldün mü? Aa, çok üzüldüm. Koş bakalım. Aa, bu ölmüş lo. Neyse yerime gel. Salak. Baba gitti. Baba gitti. Koş. Hadi baba gitti. Benim babam herkes öldürdü. Şimdi sıra bende. Aynen kardeşim, sıra sende. Şöyle. Al. İşte ben herkesi öldüren adamım. Al sana bombe. Hayır. Ah, ah, ah. Allah. Ah, ah. Allah. Ay. Allah. Ölüyorum lan. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Ha. Artık kendim daha güçlü olacağım. Her şeyi yeneceğim.
Lan Spring Allah. Lan ne oluyor? Bir geliyor bir gidiyor birader kardeş. Ne oluyor be? Allah. Ayağa kalkacağım ve şimdi en büyük güçleri alacağım. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Yurdum içiniz iyi olur. Bir ölüyorum bir gidiyorum. Bir şeyler oluyor. Bu kadar yetmeyecek. Hayırdır sen? Sonunda. Sonunda şimdi o gün yine duracak. Ve tüm hepsini üzerime tak. Oyun dursun. Şöyle takalım. T. Şöyle şu tarafa. Burada. İyi, burada bu tarafa takalım. Bu tarafa takalım. Ve burada tam yukarı takalım. 3, 2, 1, oyun başlasın. Allah. Her şey içime girdi şu an. Hiçbir şey yapamıyorum. Allah. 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 Oyun dursan.
Allah. Bir tanesi eksik. Bir tanesi tam olarak. Importantly. Artık en güçlüleri benim. Havaya fırlatabiliyorum. What the hell? Ben ölmüyorum. Neyse. Hadi bakalım. Video bitti. Daha fazla video gelmesi istiyorsan aşağıdan abone ol.
Abone ol, abone ol, abone, abone.
<coughs> Abone olmayı unutma. Çünkü şu anda herkes bana saldırıyor. Ve biri bana yardım etsin. Herkes bana saldırıyor.